Şimdi sevgili arkadaşlar, İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği ile ilgili netlere bakacağız. Diş hekimliğinde başlıyoruz. Yerleşen son kişinin okul puanı 441. Türkçe neti 31.25, sosyal 10 net, TYT matematik 37.5, fen bilimleri 17.75, AYT matematik 40'ta 40, fizik 12.75, biyoloji 13, AYT biyoloji 9.25. Geldim Hacettepe Üniversitesi'ne. Bu arada yaptıklarım devlet üniversitesi. Hacettepe Üniversitesi'nin okul puanı 447, 130 kişi yerleşmiş. Türkçe 35 net, sosyal 16.25, fen bilimleri 35.75, pardon matematik 35.75, fen bilimleri 18.75, AYT matematik 32, fizik 11.5, kimya 11.75, biyoloji 11.75. Ankara Üniversitesi'ne geldim. Ankara Üniversitesi 140 kişi alıyor. Yerleşen son kişinin puanı 485, Türkçe 36.25, sosyal 17.50, matematik 35.25, fen bilimleri 15, AYT matematik 31.5, fizik 11.5, kimya 9.5, biyoloji 11.75. Geldim Ankara Üniversitesi İngilizce'ye. Burada 480 puan ile yerleşilmiş, 30 kişi almış. Türkçe 28.25, sosyal 16.25, matematik 29.25, fen bilimleri 18, AYT matematik 34.25, fizik 12.75, biyoloji 13, pardon kimya 13, biyoloji 9.25. Geldim Ege Üniversitesi'ne. 483 puanla yerleşilmiş, 160 kişi, 150 kişi almış. Türkçe 35 net, sosyal bilimler 15.25. Bu arada psikolojik danışmanlık ve rehberlikten ders almak isteyen, program hazırlamadan, matematikten, coğrafya, tarih, dil bilgisinden ders almak isteyenler benden açıklama kısmındaki telefon numaramdan ulaşabilirler. TYT Matematik 36 net, Fen Bilimleri 20 net, AYT Matematik 33 net, Fizik 12.75, Kimya 9.25, Biyoloji 8.25.
Geldim İstanbul Üniversitesi'ne. İstanbul Üniversitesi'ne baktığımız zaman şuradan geriye tıklayacağım. Bakalım. Net sihirbazı diyelim. Şuradan bölümümüzü seçelim. Diş diyelim. İstanbul Üniversitesi'nde kalmıştık en son. Şuradan türü devlet yapalım. Çünkü biz devlet üniversitelerine bakıyorduk. İstanbul Üniversitesi ücretsize bakıyorduk. 497 okul puanı, sınav puanı 160 kişi almış. Türkçe 21.25, Sosyal Bilimler 6.75, Fen Matematik 27.75, Fen Bilimleri 20 net, AYT Matematik 37.5, Fizik 12.75, Kimya 11.75, Biyoloji 13 net. Gazi Üniversitesi'ne geldim. Buradan neden böyle oldu? Bakalım hemen. Şöyle şuna tıklayalım. Gazi Üniversitesi'ne gelmiştik en son. <clears throat> Vakıf üniversitelerini sonra yapacağım. Gazi Üniversitesi'ne geldim. Gazi Üniversitesi 489 puanla almış. 140 kişi yerleşmiş. Türkçe 32.50, Sosyal 16.50, TYT Matematik 31.25, Fen Bilimleri 18.75, AYT Matematik 31.50, Fizik 13, Kimya 9.25, Biyoloji 10.50. Geldim İstanbul Cerrahpaşa Üniversitesi'ne, İngilizce eğitim var.
480 puanla almış, 60 kişi yerleşmiş. Türkçe 33.75, Sosyal 15, Matematik 25.50, Fen Bilimleri 20, Matematik, AYT Matematik 29.25, AYT Fizik 11.50, Kimya 13, Biyoloji 11.75. Bakalım kaç dakika olmuş. Bakıyorum. Buradan bakamıyorum. Şöyle yapalım. Şuradan görebilirim sanırım. Şunu çarpı yapayım. Ha, şu anda devam ediyor. Evet, AYT Biyoloji 11.75. Geldim Marmara Üniversitesi İngilizce'ye. 454 puanla almış. 140 kişi yerleşmiş. Türkçe 28.75, Sosyal Bilimler 15.25, TYT Matematik 30 net, Fen Bilimleri 17.50, AYT Matematik 34.50, Fizik 14, Kimya 11.75, Biyoloji 8 net. Geldim 9 Eylül Üniversitesi'ne. 480 puan ile yerleşilmiş. 70 kişi alıyor. Türkçe 31.50, Sosyal 14.50, TYT Matematik 34.25, Fen Bilimleri 14.75, AYT Matematik 34 net, Fizik 14, Kimya 9.25, Biyoloji 7 net. Akdeniz Üniversitesi'ne geldim. Eğitim Dili Türkçe 491 puan ile yerleşilmiş. 110 kişi almış. Türkçe 35.25, Sosyal 12, TYT Matematik 35, TYT Matematik 33.75, Fen Bilimleri 17.75, AYT Matematik 29.50, AYT Fizik 11.50, AYT Kimya 11, AYT Biyoloji 17 10.75. <clears throat> Geldim Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'ne. Burada ise 458 puan almak yeterli. 90 kişi alıyor. TYT Türkçe 35.25, Sosyal 13.25, TYT Matematik 36.75, Fen Bilimleri 12, AYT Matematik 34.25, Fizik 11.75, Kimya 9.25, Biyoloji 9.25. <clears throat> Buradan devam ettiğimde ise hemen bakıyorum. 10 dakikayı geçmiş. Burada Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde kaldık. Buradan sonrasında devam edeceğim.